Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Runik Güç oynuyoruz arkadaşlar. Runik Güç uzun zamandır videosunu atmadık. Zaten hiç Runik Güç'e girmedik arkadaşlar. Bugün biz buz rününü kullanacağız. Dörtlü girdik. Asla tanıdığım kimseler yok. Kendi kafama göre Pochinki'ye gideceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben öyle bir e-sporcu değilim yani. Demeyin sonra niye killer az miller az. Birkaç tane bot var. Killer miller az diyor. Tam dayaklık. Bir şey demiyoruz. Bir dakika diyelim. Yazı yazmaya gelelim. Ya girsene şuraya. Pochinki gelin video çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben söyledim Pochinki gelin video çekeceğim diye. Ben Pochinki'ye atladığım zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, Pochinki'ye atladık. Buraya baya bir şey geldi. Bir squad geldi. Silah buldum ama 1 vs 4 atamam. Adamlar tahmini nerede bilmiyorum ama ben onun sesini niye almıyorum? Hala almıyorum. Hangisi bilmiyorum ki. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Ses gecikmeli geliyordu arkadaşlar. Bir an zannettim ki adamlar arkadan rushlıyor. Şaka maka ama önümde biri var. Ya elimdeki silahı tüküreyim ben. Ya ben niye hareket edemiyorum? Ya bak mübarek. Arkadaşlar şu adamı bitirdikten sonra direkt ben gideceğim. Ben buradan topuk yapmam lazım arkadaşlar acil. Burada baya bir squad var da temizlemek için sonra gelirim arkadaşlar. Pingi görüyorsunuz. Bu pingle çatışmam imkansız. M24. Dürbün verme, M24 ver. Yeminle PUBG dünyanın en mantıksız oyunu. Mantık işi gelince var ya. Arkadaşlar şuradaki evlere gireceğim.
İyi. Şu 3 abi de konuştuk videodan önce. Abiler biraz ağızları bozuktu. Mecburiyetten sesi kapattım arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu videodan önce bir maç attım. Pochinki'de bir tane adam yoktu. Bir adam yoktu arkadaşlar Pochinki'de. Burayı temizlemişler. Burada sporcu mu var? Üst katta. Evet arkadaşlar, bu harbi bozuk. İnşallah dürbünün vardır. Kankam senin de mi dürbünün yok? Arkadaşlar AKM'ye geçeceğim bu arada. AKM 80 bile ne? Bir de bu arkadaş nerede geleceğimi pek tahmin edememiş. Ben öyle tahmin ediyorum. Şunları at. Tavası var mıydı bunun? 556'yı da alacağım arkadaşlar. AKM no scope. Tava var mı? Yok. Biraz şu devam edelim. Lan bu niye kırıldı? Gelen var. Buna vuramadım lan. Ulan ölmüyor M24 artık. Niye M24? M4'ü vardı bunun. Yanlış değilsem diyeceğim de yanlışım. Kaç tane 60 5, 90 saysak 160 mermi kalıyor, biz AKM'de var şey. Ama arkadaşlar şuradaki adam çok komik değil miydi? Arkadaşlar Red Zone'dan çıkıp şey gideceğiz. Ana hepsi ölmüş abilerin.
Arkadaşlar Pochinki'ye geri dönüyorum. Nasıl becerdim onu? Niye çıkamıyorum bunun üstüne ya? Çıkamıyor vallahi çıkamıyor. Artık artık gidiyor ya. Vurunca bu sesi geliyor arkadaşlar. Şu mesafeye bak. Kırılmadı kırılmadı, yeni mi kırılmıyor ya? Arkadaşlar şuradan bir yerden var ya lazer vursak ne güzel olur. Öyle denk getirmeye çalışıyorum da. Yani ben Pochinki çok şey değil. Arkadaşlar ben Pochinki'ye gideyim ölmezsem. Arkadaşlar ta buraya kadar geldim. Buradan sonra ölürsem bu videoda boşa çıkacak. Şu ana kadar Allah bilir belki 50 tane video çekim denemesi yaptık. Hiçbirinde de deneme yani boşa çıktı. Bu 3 yeri alalım. Böyle biraz da olsa bize şey yapıyor, güvence sağlar. Özellikle biraz böyle gidiyor. Şu anda bakıyoruz. Adam çıkarsa direkt üstümüze sprey atar. Keşke M24 olmasaydı. Çıkmadı arkadaşlar. Şanslıymışız. Ben oyunun sonuna mı beklesem, video uzun olmasın arkadaşlar. Oyun sonunda görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce burada <laughs> birazcık bot dolaştı. Eşek adamın biri burada M16'sı vardı. Geliyordu böyle tekli, ben birkaç defa AK ile bot denemesi yaptım. Salak adam geliyor böyle sıkıyor.
Yani tekli sıkıyor ama sürekli basılı tuttuğu için insanın kullandığı biraz şey oluyor. Görüyorsunuz yani bunlar şey değil yani, nasıl söyleyeyim. Bot mod değil. Bu adam zaten bakın. Yani bu kadar loot'un botun üstünden çıkması imkansız. Bunun yan silahı ne var? Bu kadar 556 toplamış. 100. Peki biz ne almışız ağırlıklı? Arkadaşlar kite mite önem veriyoruz. Peki bu şeyler yer kaplıyor mu çantada? Yok. Ver benim ürünlerimi. Mesela başka ne atabiliriz? Şundan bırak. Tamam, atabiliriz. Arkadaşlar alanda görüşürüz. Arkadaşlar orada kafam bir headshot yedim. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.